Bu çırak da gene bir şeyler öğrenmeye çalışır. Şunu bırakayım da ona gönderirim enayi. Aha bakmaya başladı.
Aha şimdi kapacağım bir şeyler.
Gönderme zamanı geldi. Emrecan şu arabada ilaç kaldı da onu alıp gelsene.
Tamam usta. Ulan 2 dakika işi öğreneceğiz. Adam yok şunu getir, yok bunu getir. Usta ilacı getirdim.
Ya ilacı getirdin de varmış yedek ya. İşte bu kadar enayi.
Sen demek beni enayi yerine koyarsın ha. Ben de sana göstereceğim, bekle sen.
Usta!
Efendim Emrecan.
Usta çok sıkıştım da bir lavaboya gidebilir miyim ya?
Tabii tabii böyle şeylerde sormana gerek yok. Ulan 45 dakika oldu o taraftan başladım. Ben koltuğu bitireceğim, bu da ortada yok ya. Bir ben çeviriyorum ama bir bakayım ne yapıyor bu. Şerefsiz vay.
Usta. Usta ne oluyor ya?
Ulan sen tuvalete de gittin, burada ne işin var?
Usta şu tuvalete gidelim, işim geçmiş ya.
Sen demek uyursun ha. Emrecan sen git bir koşu sigara alıp gelsene.
Nasıl bir adam, ne ilacı biter, ne sigarası biter, ne şarjı biter.
Ulan bu şerefsiz gene gitti sigara almaya, gene ortalarda yok.
Lan! Lan ne yapıyorsun lan orada?
Sen öğretmezsen ben buradan bakarım.
Oğlum ben senden başka sigara istedim de neyse.
Usta sen sigara içmiyordun ki ya. Ben niye bu sigarayı sana aldım?
Bu da senin için aldım abi. Al.
Ya ustam sağ ol ya.
Ulan bir haftadır çalışıyoruz, tek kuruş yok. Yorgan mı yiyeceğiz, ne yiyeceğiz biz ya?
Lan bu enayiye de tek kuruş vermedik ama inşallah arabayı falan vurmaz bir yere.